Bayrağımızın dalgalandığı 248 yurt dışı temsilciliğimizi
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs vakalarının tüm dünyada ürkütücü boyutlara ulaştığını söyledi. Vatandaşlara temizlik, maske ve mesafe uyarısı yaptı.
hastalığın bir süre daha bizimle olacağı, hayatımızı etkileyeceği anlaşılıyor. Ne zaman biteceği o da belli değil. Bilhassa son haftalarda tüm dünyada vaka, hasta ve vefat sayılarının tekrar ürkütücü boyutlara ulaştığını görüyoruz. Türkiye olarak 8 aydır olduğu gibi bu dönemi de yine kendi önceliklerimiz, kendi özgün politikalarımız çerçevesinde yönetmeye çalışıyoruz. Karamsarlığa kapılmadan, rehavete de düşmeden, dengeli, uygulanabilir, 83 milyonun tüm fertlerinin menfaatini düşünen bir anlayışla hareket ediyoruz. Millet devlet dayanışmasıyla tamam diye sloganlaştırdığımız temizlik, maske, mesafe kurallarına riayet ederek inşallah bu sıkıntılı sürecinde üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki 12. Büyükelçiler Konferansı'nda konuşan Erdoğan, salgınla birlikte dünyanın yeni bir yol ayrımına geldiğini söyledi.
Salgınla birlikte dünyanın yeni bir yol ayrımına geldiğini görüyoruz. Uluslararası kuruluşlar bu yeni dönemi okumakta etkisiz ve çaresiz kalıyor. Salgın sürecinde uluslararası örgütlerdeki atalet daha da belirgin hale gelmiştir. Eskiler dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurutulmaz diyor. Biz de zihniyetimizi, kurumlarımızı ve kurallarımızı bu yeni dönemin şartlarına göre düzenlemeden uluslararası örgütlerdeki itibar kaybının önüne geçemeyiz.
Haklı yerine güçlüyü koruyan sistemin aynı şekilde devam etmesinin mümkün olmadığını belirten Erdoğan, güç yerine adalet eksenli bir yapıya ihtiyaç olduğunu dile getirdi.
Haklı yerine güçlüyü, çoğunluk yerine bir avuç azınlığı, fakir yerine zengini koruyan mevcut küresel sistemin aynı şekilde devam etmesi mümkün değildir. Türkiye olarak bu acı gerçeği yıllardır Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünya beşten büyüktür diyerek ifade ediyoruz. İnsanlığın barışı, huzuru ve ortak geleceği için güç yerine adalet eksenli yeni bir yapılanmaya ihtiyaç duyulduğunu söylüyoruz.